Şimdi Anadolu Ajansı tabii bizim için hepimizin, bizim kuşaktaki, benim işte çevremdeki arkadaşlarım için önemli bir kariyer basamağı oldu hepimiz için. Çok çatışma ortamında yer aldık. İşte doğal afet, depremler, seller, Türkiye'de, uluslararası arenada çok böyle savaşlara gittik hepimiz. O dönemki yakın arkadaşlarımla. Bunlarla da tabii çok anımız var. Birkaç tanesini burada mesela Haiti'ye, ben New York'tayken Haiti depremi oldu. Çok büyük bir deprem. 220 bine yakın kişi öldü depremde. Yani büyüklüğünü şöyle kıyaslayabilirsiniz. İzmit 99 depreminde 20 bin kişi öldü yaklaşık. Çok büyük bir deprem. Haiti'ye gittik. O da Haiti'de Karayipler'de Dominik'le beraber bir ada, tek bir adayı iki devlet paylaşıyor. Dominik Cumhuriyeti daha böyle İspanyol sömürgesi, daha ayakta kalmış bir yer. Haitiler eski Fransız sömürgesi ve çok iç savaşın hakim olduğu çok fakir bir yer. Bir de böyle büyük bir olay olunca tabii çok harabe halde, yani bir devlet yönetimi yok işin içinde. Bir şekilde Dominik'ten bir araç kiralayıp geçtim işte Haiti'ye. Tek başımayım tabii bu arada. Herhangi bir kişi yok. Türk gazeteci de yok orada. İlk giriş anı mesela beni çok etkiledi. Film sahnesi gibi. Port-au-Prince ülkenin başkenti. Oraya girdik. İşte hükümet, devlet başkanlık sarayı yıkılmış. Amerikan askerleri orada falan. İlk şehre girdik. Hiçbir şey tanımıyoruz tabii. Böyle bir toz bulutu üzerimize doğru geliyor. Şoför içeri doğru girdi. İnsanlar koşuyor üstümüze. Toz bulutu geliyor. Ne oluyor dedik yani burada hem iç savaş hem deprem, bir neyin ortasında kaldığımızı anlayamadık. Hızlı bir şekilde geri çıktık oradan, böyle bir 300-400 metre geri gittik. Geri geri gittik arabayla. Sonra kalacak bir arıyoruz tabii. İlk gittiğimizde kalmak önemli problem. Oteller zaten deprem. Oteller zaten böyle bir çalışıyor çalışmıyor. Bir tane yer bulabildik. Birleşmiş Milletler'in bir şeyi varmış. Onu öğrendik daha doğrusu. <coughs> Uluslararası gazetecilerin, bütün işte medyanın, yardım kuruluşlarının kaldığı böyle bir kamp alanı gibi, otel kamp alanı karışım bir yer. Orasını söylediler. Oraya gittik. Tabii ben depremin 3. günü anca ulaşabildim. Uçak problemleri, işte hepsi kapatılmış uçakların, dolu, yer bulamıyorsunuz falan. Dolayısıyla ben o alana girdiğimde hiç odalar tutulmuş zaten. CNN, BBC, işte Fox News hepsi kapatmış oraları. Bir hafta orada kaldık. Arabanın içinde yattık bir hafta.
Bir haftadan da fazla galiba, 10 gün falan kaldım. Çok benim bu savaş çatışma ortamlarında en ciddi, en problemli olduğum yerlerden biri orasıdır. Çok zor çünkü duş alamıyorsunuz. İşte yüzünüzü yıkayacak suyu bile bulmak çok zor. Sabah arabada yatıyorsunuz, o zaten ayrı bir dert. Sabah çıkıp işte fotoğraf, bütün gün yorgunluk zaten. Bir şeyler yakalamaya çalışıyorsunuz falan. Türk yardım arama kurtarma ekibi gelmişti. Onları çekmiştim ama bayağı güzel iş yapmıştık orada. Yani fotoğraf anlamında, gazetecilik anlamında Türk arama kurtarma ekiplerinin ilginç kahramanlık hikayeleri vardı. Bir tanesi şu, bir tane AVM yıkılmış dediler. Altında bayağı ölen var. Oraya gidelim dedik. Oraya gittik. Biz tabii Türk kurtarma ekibi olduğunu bilmiyoruz bu arada. Ama duyuyoruz Türkler de varmış burada diye araştırıyoruz. Hiçbir iletişim kaynağımız yok çünkü telefon yok. Uydu telefonu iletişim kuruyoruz. Yani herhangi bir insanlara kulaktan dolma nerede nerede diye gidiyoruz. AVM öylesine gittik biz yani hani çekeriz burada bir şeyler olur diye. Girdik işte. Orada tabii mahallenin ortasında AVM. İşte biz arabadan indik. Oradaki insanlar soruyor nereden geldiniz? Türkiye'den, Türk gazeteciyim ben falan dedim. Türk mü? Aa Türk, inanılmaz Türk, Türkleri çok seviyoruz falan dedim. Ne oldu? İçeride Türkler var dediler. Türk arama kurtarma ekibi. Farklı bir isim vardı. Şimdi unuttum. Yedi Tepe, Yeni Yüksektepe mi? Öyle bir isim olması lazım arama kurtarma ekibinin. Yaklaşık 60'a yakın ülkeden arama kurtarma ekibi bölgede. Hepsi çalışıyor orada. İşte Amerikalısı var, Venezuelalısı var, Rus var, Fransız var. Hepsi bu AVM'ye gelip çıkmışlar bir şekilde. Girmek istememişler riskli diye. Yani çökme riski var diye. Bizim Türk ekibi içeri girmiş. Çünkü AVM'den sesler geliyor. O yakınları da orada. Bütün kurtarma ekipleri çok riskli diye içeri giremiyor ve çalışma. Orada tabii o enkaz kaldırma bizdeki gibi de değil. Yani sonuçta enkaz kaldırmaya yarayan araç ve ekipman o ülkede o kadar yok. Yani bir şekilde orada olanı yapabildiğin elindeki ekipmanla girmeye çalışıyorsun. Giremiyorsan başka yere giriyorsun. Çünkü her yer çökük durumda. Bunlar gitmiş, bizim Türkler bir şekilde girmişler buraya, bu riskli alana. Ve oradan 3 ya da 4 kişi kurtardılar. Birini de ben çektim çıkarken. Çok gazetelere bayağı yer bulmuştu Türkiye'de. Çok geniş yankı, ses yankı uyandırmıştı. Böyle bir hikaye, Haiti hikayesi benim karşılaştığım ilginç deprem hikayelerinden biri. 99 depreminde de İzmir'de, İzmit'te, Gölcük'te kalmıştım. Bir hafta orada yine arabada yatmıştık. O da zor bir dönemdi ama bu deprem daha farklı bir depremdi. Yani çok büyük bir depremdi. Yıkıcı bir depremdi. O yüzden bende büyük etkisi var.